Abla bana düşmez ama abim yaman sevmiş. Belli ki sen de öyle. Hani yetişmesine yetişiriz de istersen yetişmeyelim yani. Bak ben sevdiğimle evlendim. O zaman ne oluyor biliyor musun? Hayat bu kadar koymuyor insana. Kafam biraz bozulduğunda indiririm bunu, Ayşem'e bakarım. Şükrederim sevdiğim yanımda diye. Hayat bundan daha güzel bir hediye vermedi bana. Bence sen de bulmuşken kaçırma be abla.
Devam edelim, geç kalmayalım.
Hadi abi. Hadi.
Yıllardır bu umutla yaşadım ben. Gençliğimi verdim, bu aşkın değeri bir gün müydü be? Yıllardır yaşadığım onca acıya rağmen unutmadım ben onu. Şimdi yaşadığımız o kadar güzel şeyleri nasıl unuturum?
Çok konuştun diyeceksin ama bir de şey var abla. O senin kalbinde. O da seninle geliyor. Kalbini söküp atacak halin yok ya. Sen şimdi İstanbul'u terk ediyorsun abla, sevdiğini değil.
Ben kullansaydım ya.
Yok abi, iyi böyle. Oyalıyor beni. Kafam dağılsın biraz, yoksa gerçekten ters bir şey yapacağım.
Ne gibi ters bir şey abi?
Abi tutup kolundan arabaya atacaktım işte. Gitmesine izin vermeyecektim.
Yani bayağı kaçıracaktım diyorsun.
Ne kaçırması abi? Ben de seviyorum, o da. Buna kaçırmak mı denir?
Abi, abi, abicim bak sen şimdi at böyle şeyleri kafandan, tamam mı? Bir şöyle güzel bir müzik bulalım bak şimdi.
Şimdi biraz da gülelim.
Heh! Gülelim tabii ya, gülelim.
Ama arkadaşlarım uyarıyor, önce bir istek parçası varmış sırada. Tüm aşıklar için o buğulu sesiyle söylüyor.
Söylemeyin abicim bir şey, söylemeyin Allah aşkına.
Başak değil mi arayan?
Ya şey yaparım ben onu sonra, önemli değil ya.
Açamıyorsun değil mi? Ne oldu diyecek? Ne diyeceksin? Sinan beceremedi, Pelin gitti diyemeyeceğine göre açmayacaksın tabii.
Ha abicim öyle düşünme lütfen ya. Bak sen elinden geleni yaptın ya. Bir kere öyle kaçırma falan abi olacak şey mi ya? Olur mu hiç öyle şey yani?
Olur tabii. Yani kaç kilo insan ki Pelin. Atacaksın omzuna kaçıracaksın. O kadar kası boşu boşuna mı yaptın yani sen? Allah Allah.
Başak kaçırmak ne demek ya? Gel otur şuraya güzel güzel ağlarından deli deli konuşma.
Yani eğer ben ilk gitmiş olsaydım Sinan'ın yanında kesin ikna ederdim kaçırmaya çünkü. Ama benim prensim Bülent'im eminim ki sınıfın çalışkan çocuğu gibi mantıklı mantıklı şeyler söylüyordur şimdi.
Ya güzel arkadaşım benim. Bak sen sağduyu sahibi bir insansın ya. Ne demek dönüp yeniden kaçırmak abi? Olur mu öyle şey ya?
Yok abi yok. Yok buralarda bir çıkış olması lazım. Benim tekrar karşı yola dönmem gerekiyor.
Abicim, kardeşim, canım, Sinan'ım, yavrum ya yapma Allah aşkına. Bak kız çoktan binip gitmiştir zaten. Ya sen şu anda sağlıklı düşünemiyorsun. Kız gideceğim diyor abi.
Yok abi ben şu an şu an sağlıklı düşünüyorum abi. Ben asıl hatayı az önce onu bırakmakla yaptım. Ne var kardeşim ne var? Ne var yarım saattir arkamda ne istiyorsun?
Sinan bak tamam millete de sarmaya başladım. Bir sakin ol bak biz Filya'ya gidelim. Ben sana şöyle güzel bir kahve yapayım ha.
Ne var ne var? Ne? Ne istiyorsun ne? Ne var be ne? Ne istiyorsun ne var? Derdin ne? Ne var kardeşim?
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster, bana ucundan koşarak geleyim. Ah bu kalbim, inadından öpeyim.
Dönmüş. Dönmüş. Dönmüş gidememiş oğlum dönmüş.
Ya ne olacaktı ki lan başka? Ne olacaktı zaten? İşte bu be.
Gidemedim. Yapamadım.
Bırakmayacaktım zaten. Arkandan gelecektim. Kaçırsaydım peşinden Fransa'ya gelecektim hatta. Pelin. Ben sensiz yaşayamam. Seni çok seviyorum.
Şu kadarcık ayrılığa bile katlanamadım. O kadar canım yandı ki Sinan seni çok seviyorum.
Alo Başak. İşlem tamam. Pelin gitmiyor.
Ben senin o Pelin gitmiyor diyen dillerini yerim.
Dönmüş mü?
Ya aktifim benim, uyumayan prensim, iş bitirici erkeğim ya. Sistalar bu işbirliğini hiçbir zaman unutmayacak ya. Öpüyorum seni, seni seviyorum. Bak Simoş da öpüyor, çok yoğun öpüyoruz yani. Hadi bay bay.
Gitmiyor. Ay! Ya inanmıyorum ya.
Sistalar, sistalar. Arasak mı aramasak mı?
Arayalım ya lan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.